Güzel bir yaz gününden herkese merhabalar. Filiz Gayrimenkul olarak yine ev tanıtım videolarını sizler için çekmekteyiz. Ben firma hakkında şöyle bir bilgi vermek istiyorum öncelikle. 1987 yılından bu yana tecrübesiyle villa daire konusunda uzmanlaşmış, Kuşadası Davutlar bölgesinde hizmet veren köklü bir firmanın villa tanıtımını çekmek için karşınızdayız efendim. Ben direkt olarak villanın tanıtımını sizlere sunmak istiyorum. Villamızın bahçe kapısından içeriye giriş yaptığımızda toplamda 14 adet müstakil villadan oluşan ortalama 270 metrekare arsa payları içindeki tek müstakil özel havuzlu villamızın şöyle öncelikle ben size bahçe payını göstermek istiyorum. Gidelim Görkemciğim, gel. Şöyle bir bahçemizi dolaşalım komple. Devam ettiğimizde her villanın ön tarafında bulunan 5'e 3 15 metrekarelik 1,40 derinliğinde bulunan havuzumuz şu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen yanında bir denge tankı var, motoru var. Akabinde ise havuzun hemen karşısında isterseniz burayı bu şekilde çim olarak kullanabilirsiniz ya da araba garajı olarak da kullanma şansınız var efendim. Ben buradan yan tarafı da göstererek direkt ana giriş kapısından devam etmek istiyorum. Evimizin kale marka çelik kapısından içeriye giriş yaptığımızda sol tarafında bulunan bölümü müteahhitimiz banyo ve tuvalet alanı olarak değerlendirmiş. Hemen akabinde ise arkada bulunan bölümü ise portmanto alanı ve hemen yanında genişçe bir ayakkabılık ona eşlik etmekte. Beyaz tonlarının hakim olduğu gayet geniş kullanışlı depolama alanlarına sahip. Buradan devam ettiğimizde yerlerde 45'e 45 gri ve beyaz tonlarında seramikler tercih edilmiş. Köşede her villada olduğu gibi bir cam detayı var. Bu da dışarıdan içerinin görünmemesini ama içeriden dışarının rahatlıkla görünmesini sağlıyor bizlere. Buradan devam ettiğimizde villamızın salon bölümünün sırt kısmında kalan alanda ise mutfak bölümümüz yer alıyor. Burada da L biçiminde bir mutfağımız, bir çimstone tezgahımız ve mozaik desenlerle güzel bir tezgah arasına uygulanmış seramiğimiz var. Burada da gayet kullanışlı depolama alanlarımız söz konusu. Şöyle göstereyim içlerini de efendim. Buradan devam ettiğimde daha yeni söylemiş olduğum gibi 15 metrekarelik havuzun hemen ön tarafında bulunan güzel bir veranda alanına çıkmış oluyoruz. Burada da yaklaşık bir 15-17 metrekarelik bir verandamız mevcut. Devam ediyorum. Villamızın içine tekrar giriş yaptığımızda dış cephelerin bazı bölümlerinde gördüğünüz gibi iç bölümde televizyon ünitesinin arkasında olacak şekilde müteahhitimiz tekrar bir Doğal taş uygulaması yapmış. Tavanlara ise kütük görünümlü bir poliüretan uygulamasıyla bu kombini tamamlamış. Devam ettiğimizde buradan ikinci kata, villanın üst kattaki odalarına doğru gidelim efendim. Villamızın üst katına doğru devam ettiğimizde merdivenlerde gri ve beyaz tonlarında gayet güzel mermerler tercih edilmiş. Buradan ilk odamıza doğru hemen geçmek istiyorum. Şöyle buyurun efendim. Gayet geniş kullanım alanına sahip yaklaşık 13 metrekarelik bir odanın içindeyiz. Buradan da yola cephemiz var. Yolu görebiliyoruz. Buradan devam ediyorum hemen. İkinci odamızdayız. İkinci odamızda 10 metrekarelik bir oda. Hemen yan tarafında ortak kullanım alanı, balkona açılan bir kapımız var. İkinci odamızdan çıkış yaptığımızda hemen benim sol tarafımda kalan bölümde ortak kullanım alanı, banyo ve tuvaleti görmektesiniz. Hemen yan tarafında ise yine güzel 13-14 metrekarelik bir oda bizi karşılamakta. Buradan da aynı şekilde aynı balkona çıkış sağlayabiliyorsunuz. Siz de sınırlı sayıdaki taş villalardan birine sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca aktif olarak devam eden projeden satış imkanlarıyla güzel bir taksitle villaya sahip olmak isterseniz hemen bizi arayın. Kanalımıza abone olup bizi beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.